Bükreş'ten herkese iyi akşamlar, herkese merhaba. Bugün dokuz Şubat iki bin yirmi iki günlerden çarşamba. Efendim, bugünkü programımıza bazen geriden, bazen günümüzden belirli anekdotlar aktararak sonuçta ortaya derli toplu bir şey çıkartmaya çalışacağız. Şimdi tabii yetmişli yıllarda Necmettin Erbakan, Profesör Necmettin Erbakan politika yaptığı dönemlerde rahmetlinin bir hedefi vardı. yüz bin tank yapacağız. yüz bin tank yapacağız. O, o işte insanlar kimisi o hayali küçümser, işte yapamayacağını düşünür falan şey ama o politik hayatı boyunca yüz bin tank yapacağız diye bu söylemde bu şeyde vazgeçmedi, geri durmadı. Tabii o günün Türkiye'sinin ihtiyaçlarını düşündüğümüz zaman, o günün Türkiye'sinin ihtiyaçlarını düşündüğümüz zaman bu önemli bir şeydi, hedefti. Yani niye yüz bin tank? İşte para veriyorsunuz, birinde tank alıyorsunuz. Efendim yok P K K'ya karşı kullanamazsın, yok ona buna karşı kullanamazsın falan filan. Yani bir de Kıbrıs Savaşı'nda yaşadığımız için oradaki çekilen e, sıkıntılardan dolayı <clears throat> Erbakan'ın e, onu kafaya koymuş böyle bir e, hedefi vardı. Aynı dönemde e, o zaman işte e, yine rahmetli merhum e, Alparslan Türkeş'in Türkiye'yi çağlar üzerinde sıçrama yaparak, yaptırarak, Türkiye'ye çağlar üzerinde sıçratma yaptırarak işte gelişmiş ülkelerle aramızdaki açığı kapatacağız. Bu da e, o günün M H P'sinin, o günün e, Türk milliyetçilerinin, o günün ülkücülerinin e, şey hedeflerinden, bariz hedeflerinden biriydi. Yani o da ortaya böyle bir şey koymuştu. E, ideal koymuştu, e, hedef koymuştu e, şeyi. Öbür tarafta yine aynı şekilde o da e, merhum e, Ecevit'in e, işte köy kent e, projesi vardı. Yani köyleri kentleştirme e, projesi vardı. E, buna karşılık yine M H P'nin tarım kentleri e, projesi e, vardı. E, şeyi o. E, tabii yani bunları e, niçin e, anlatıyorum? O günün şartlarında Türkiye'nin ihtiyaçlarına göre siyasi partilerin ortaya koydukları hedefler. Yani ana hedefler, e, şeyler. Bunlar önemliydi. Tabii bir de tarihin değişmez bir gerçeği var. Tarihin değişmez bir e, gerçeği var. E, Gözükür, görünüre bakarsanız kozmopolitizm her zaman kazanmıştır. Yani e, ideal insanlar, idealist insanlar e, dünyanın her yerinde, her ülkesinde onlar çile çekmişlerdir, cefa çekmişlerdir. Ama e, kozmopolist, e, kozmopolit insanlar, e, onu bir ideoloji gibi düşünürseniz e, kozmopolitizm her zaman e, kazanmışlardır. E, onlar için zaten e, şeyin de pek fazla çok bir e, şeyi yok. Yani e, önemi yok. E, ülkenin e, işte dünyanın gidişatının, şunun bunun, onlar işte herkes daha iyi yaşasın, daha iyi meslek sahibi olsun, daha iyi iş edinsin falan. Tabii bu <clears throat> hayatın tabii akışı, doğal akışı. Bunlara söylenebilecek çok söz yok. Ama bir de şey var, hakikat var. O hakikat ne? Her devlet, her millet bir avuç fedakar insanının kanı canı pahasına e, yaşar. Yani ne diyoruz? İşte e, Türkiye Cumhuriyeti ilelebet e, hür ve bağımsız olarak yaşayacaktır. İlelebet. Yani sonsuza kadar. Çünkü e, nedir? Türkiye Cumhuriyeti'ne inanan, Türkiye Cumhuriyeti'nin değerlerine inanan e, insanlar e, böyle düşünür. Böyle düşünmekte de zerre kadar bir e, şey göstermezler. E, tereddüt göstermezler. Cumhuriyetimiz, devletimiz sonsuza kadar var olacaktır, e, yaşayacaktır. Tabii bu da e, önemli bir şey. Şimdi <clears throat> geçenlerde bir yazı okudum. Diyor ki yazı şeyi eleştiriyor. İşte e, kendisine Türk milliyetçisiyim diyen insanları, kendisine ülkücüyüm diyen insanları eleştiriyor, eleştiriyor ve yazıda diyor ki öyle diyor işte e, ocak hatıraları anlatarak bu işler düzelmez diyor. Yani bugünkü sorunları e, işte gençliğinizde yaşadığınız ocak hikayeleri anlatarak, ocaktaki kastı o dönemin ülkü ocakları, bunları anlatarak diyor düzeltemezsiniz. Yazıda e, haklılık payı var mı? Bu görüşte haklılık payı var mı? Var. Yani geçmişte yaşamıyoruz. Tamam. E, geçmişte e, kopamayız. Bizim geçmişimiz, bizim tarihimiz. E, bunu bileceğiz, bunu bilmeliyiz. Ama e, tabii o günün hatıralarıyla da e, e, özellikle kendi hatıralarımızla, kendi gençlik hatıralarımızı aktararak da e, ülkenin herhangi bir e, şeyini, e, sorununu çözemeyiz.
Sorununu çözemeyiz. <clears throat> O zaman doğal olarak günümüze dönersek, yani geçmişi de iyi tahlil edemezsek, yani şimdiki gençlerimiz geçmişi iyi tahlil edemezlerse, yani özelleştirmenin Kabe duvarı gibi dokunulmaz olduğu günleri e, unutursak, yani özelleştirme Kabe duvarı, devletin sırtında kambur, at gitsin, at gitsin, at gitsin, ver gitsin, ver gitsin. Sonuçta e, geldiğimiz yer nere? Bura. Devletin otuz üç kuruşa sattığı, otuz iki kuruşa sattığı elektriği sana e, üç liraya yakın bir fiyata satarlar. Şimdi e, e, öyleyse yani geçmişi iyi bilmezsek, geçmişi iyi bilmezsek geleceği şekillendiremeyiz. Geleceğimizi şekillendirecek olan kimler? Bugünün gençleri. Yani bugünün gençleri. Atatürk de e, Cumhuriyetimizde, devletimizde de e, gençlere emanet etmiş. E, gençlik hiç bitmediğine göre Türkiye Cumhuriyeti sonsuza kadar ilelebet nasıl hür ve bağımsız olarak e, hür ve e, bağımsız olarak yaşayacak, mutlu olarak yaşayacak gençler sayesinde. İşte bundan otuz kırk yıl evvel biz geçtik, gençtik. Şimdi e, sizler gençsiniz. E, yarın yirmi yıl sonra sizin çocuklarınız genç olacak. E, kırk yıl sonra torunlarınız genç olacak. Ama bu gençlik ilelebet, ilelebet kıyamete kadar devam edecek. Yani e, dolayısıyla ülkemiz ve milletimiz de ilelebet e, e, bağımsız olarak yaşayacak, hür olarak e, yaşayacak. Öyleyse e, şimdi e, tamam bu gençler şekillendirecek geleceğimizi ama gençler e, neyi baz alacak? Neyi e, esas alacak da bizim geleceğimizi şekillendirecek? Yani nasıl bir düşünce yapısına sahip olacak da e, bizim geleceğimizi şekillendirecek? Yani sözlerimin başında, e, programın başında e, ne dedik? İşte Erbakan'ın böyle bir hedefi vardı. yüz bin tank yapacağız. O günün Türkiye'sinin şartları ona onu hedef e, göstermiş. Kaldı ki Erbakan'ın e, işte bin dokuz yüz altmış ihtilalinde işte o milli devrim otomobili falan e, dedikleri motor yapımı bilmem ne falan o tip e, çalışmaları da e, herkesin e, e, bildiği bir şey. Ya da bizim yaşımızdaki herkesin e, bildiği bir şey. Öbür tarafta aynı şekilde M H P'nin işte nasıl kapatacağız gelişmiş ülkelerle aramızdaki açığı? Yani kaç yıl çalışırsak kapatırız bu hızla. Ha, o çağlar üzerinde sıçrama yapata, yaparak bu şeyi diyor kapatacağız diye e, o günün e, politik şartlarında ortaya böyle bir e, hedef koymuştu. İşte şimdi aynı şekilde köylerimize dönersek e, E, işte o günkü C H P'nin e, köy kent modeli, e, o günkü işte M H P'nin e, rahmetli Tahsin Ünal'ın, e, rahmetli diyorum, e, yaşayıp yaşamadığını bilmiyorum, e, özür dilerim. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin. E, vefat etmişse Allah rahmet etsin. E, şeyi, e, tarım kentleri e, projesi, hep bu, bütün bunlar, bütün bunlar e, o günün gençliğini e, heyecanlandıran e, şeylerdi, ideallerdi. Yani heyecanlandıran e, ideallerdi. E, dolayısıyla bugün de yani siyasilere düşen, siyasilere düşen gençlerimizin önüne, gençlerimizin önüne e, böyle e, ideal projeler e, koymaları gerekiyor. Ama e, tabii e, lafla değil, e, şeyle değil. Orada e, gençler o projeleri nasıl gerçekleştirecekler? E, aldıkları eğitim, iyi eğitimle gerçekleştirecekler. Her şeyden önce adil bir eğitimle gerçekleştirecekler. Yani adalet. Devlet e, nedir? Devletin vazgeçemeyeceği temel e, unsurlardan birisi adalet. E, işte, e, adalet, eğitim. Bunlar özelleştirilemez. Bir de güvenlik. Yani bunu şey yapamazsınız, özelleştiremezsiniz. Ama bugün anlıyoruz ki tarımı, bugün anlıyoruz ki enerjiyi de özelleştiremezsiniz. Sonuç özelleştirdiğiniz zaman şey sonuç ortada. Yani buraya döne, dönersek, tekrar gençlerimize dönersek, geçmişi iyi bilerek, onun için o ocak bucak anıları önemli. Yani o arkadaşımız belki sadece e, gençlerin geleceğe yönelik ortaya bir şeyler koymaları için bu sözü e, iyi niyetiyle e, söylediğini sanıyorum. Doğru, e, hatıralarla bir yere e, varamayız. Yani ortaya e, gençlerimizin önüne e, yeni idealler, yeni hedefler koyabilmeliyiz. O yeni idealleri, yeni hedefleri tartışabilmeliyiz. Biz o gün tartışıyorduk sabahlara kadar. Üniversite yıllarımızda ki yapılan hesaplamalara göre Türkiye'nin yüz yirmi yılda elektrik sorununu çözeceğini düşünüyorduk. Yani o günkü verilerle ya da işte o günkü bilgi yapımızla, o günkü kafa yapımızla. Ama onun o kadar uzun sürmediğini gördük. Ha bugün de baktığınız zaman bugün elektriğin yok, don öl. Bunu vicdan kabul etmez. Hiçbir yasada kabul etmez. Beş tane şirketin insafına bırak, devletin otuz iki kuruşluk elektriğini iki lira bilmem kaç kuruşa satsın ama yatırım yapmasın. Yatırım yapmasın. Sadece para tahsil ediyor. Bunlar her kimse o şirketler.
Bunların insafına bırakamayız. Dolayısıyla öncelikle, öncelikle yani mesele öncelikle o zaman ne yapalım yani? Ne yapalım? Gençlerimize düşen o, düşen o. Bir yani enerji meselesinde e, dar gelirli, yoksul e, halkımızı, yoksul insanlarımızı bu e, tekelci canavarların e, elinden nasıl kurtarırız? Efendim Rus doğalgazına zam yaptı da, İran doğalgazına zam yaptı da bilmem ne falan filan. Yani e, bunlar bahane değil. E, ne yapalım? Yani herkese kendi evinin, e, kendi evine ni elektriğini sağlayacak şekilde bir proje gençler geliştiremezler mi? Buna kafa yorulamaz mı? Yani bilinmeyen şeyler de değil bugün bu güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi falan. Yani herkes kendi evinde işte e, gözüne hoş gözüksün diye ya da yazın balkonda işte iki üç e, salkım domates e, e, yemek için o, onun gibi hobi olarak yaptığı çabalarla, e, küçük çabalarla onların kendi enerjilerini sağlayacağı bir sistem geliştiremez miyiz, üretemez miyiz? Hala yirmi birinci e, yüzyıldayız. Hızla ilerliyoruz, hızla ilerliyoruz. bin dokuz yüz altmıştan beri, Erbakan'ın döneminden beri bir motor tartışması yapıyoruz, şey yapıyoruz. E şimdi yerli otomobil diyoruz falan, yerli otomobil diyoruz ama işte yok o öyle olduydu da böyle olduydu da bilmem ne yapıldıydı falan filan. Yani gençler gençler kendilerini iki şeyle iki şeyle donatmalılar. İki bilgi kümesiyle donatmalılar. Birisi, birisi Allah'ın verdiği beyni iyi kullanarak, yani sistem olarak e, iyi kullanarak, e, işte ülkesine, devletine bağlılığıyla, onun sonsuza kadar e, yaşamasına iman ederek, e, inanarak, kendilerini bu tip manevi bir bilgiyle donatarak, yani Ali'nin Veli'nin keyfi için falan e, şey değil. Şairin biri ne diyor? İşte anlatıyor olup biteni, Kurtuluş Savaşı'nda olup biteni anlatıyor, onu bunu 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 anlatıyor, milletin çektiği çileleri anlatıyor, verdiğimiz milyonlarca şehidi anlatıyor falan filan. Ondan sonra da diyor ki onlardan kaldı bu toprak, biz gezip tozmayalım. Yabanlar kıskanır diye destanlar yazmayalım mı diyor. Evet, o dedelerimizden kaldı, o atalarımızdan kaldı, o coğrafya bize, o toprak bize, o ülke bize. O zaman öyleyse e, gezeceğiz, tozacağız. Ha, Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti e, her devlet gibi e, kendi yaşama e, hürriyetini korur, kollayacak, koruyacak e, güçtedir. E, Uluslararası hukuk çerçevesinde de bu hakka e, sahiptir. Bu hakka sahiptir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümranlık hakkı Türk milletine aittir. Ha, anayasamıza göre Türkiye Cumhuriyeti ile vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkesi biz Türk addediyor anayasamız. Biz de e, öyle sayıyoruz. Yok efendim onu öbürüydü, berekiydi, bilmem neydi falan filan otuz altı tane etnik şey yaratarak şey değil. Yani kimsenin keyfi için, şeyi için e, e, kurucu hedefimizi, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş ilkelerini değiştiremeyiz. Bir devletin kuruluş ilkeleri ancak savaşla değişir. Savaşla değişir. Gelirsin Çanakkale gibi, e, Sakarya gibi savaşırsın, alırsın, biz de sana tabi oluruz. Ama e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümranlık hakkı Türk milletine aittir. Tekrar ediyorum, e, anayasamıza göre, e, vicdanımıza da göre e, Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan, o bağlı olan herkes Türktür. Ben size bir şey anlatayım. Burada Targoviste diye bir şehir var. E, o civarlarda işte bir iş yeri e, ziyaretleri sırasında bir adam gördüm. Adamla tanıştırdılar beni. E, şey, adı yabancı. E, işte yani benden iyi Türkçe konuşuyor falan, şey yapıyor. Adamı dinledim. Adam Sırp. Sırpmış. Yani bir bakıyorum o Türkiye'de olup bitene, yani üzülülecek şeylere adam benden çok üzülüyor. Yani bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. E, sevinilebilecek şeylere de en az benim kadar seviniyor ya da benden daha çok seviniyor. Ama adam Sırpmış, yani etnik kökeni Sırpmış. Bana ne adamın etnik kökeninde? Babası Ankara'da fi tarihinde diplomatmış. İşte bir trafik kazasında falan ailesini yitirmiş. Çocuk da çocukken de Türkiye'de kalmış. Ya bu insanın bizim dışlama hakkımız var mı? Ona sen Türk değilsin deme hakkımız var mı? Kesinlikle böyle bir hakkı ben kendimde görmediğim gibi hiçbir Türk'ün de, Türk vatandaşının da göreceğini sanmıyorum. Yani dolayısıyla dönersek işte Atatürk'ün söylediği gibi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bunu böylece ortaya koyarak, ama o devletin hükümranlık hakkı da Türk milletine aittir. Yörük olur, şimdi bana şey sıralatmayın yani <coughs> kendimizin bile bir sürü boyu bosu var. İşte Oğuzlardan geliyoruz, şu kolu bu kolu falan filan, bunlar önemli değil. Yani şeyi yok. Özü bu. Ha şimdi efendim yani böyle ortaya gençlerimiz gençlerimiz yola nereden çıktık? İşte ocak bucak anıları anlatarak Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Evet, ocak anılarımızı anlatarak Türkiye'nin sorunlarını çözemeyiz. Ya da o günkü hangi derneklere gidip geliyorsak, hangi cemaatlere girip çıkmışsak, hangi şeyin mensubuysak, o anılarla şeyi bugünün sorunlarını çözemeyiz. Ama gençlerimiz bugünün sorunlarını çözebilmek için geçmişimizi de iyi bilmek mecburiyetinde. Nasıl iyi bilecek? Okuyacak, araştıracak e, ve yaşayan, halen yaşayan insanların da keşke bir şu anda birisi olsa karşımda olsa da Çanakkale Harbi'ne katılmış olsa da bize Çanakkale Harbi'ni canlı e, o adamın ağzından dinlesem. Sakarya Meydan Muharebesi'nin şeyini onun ağzından dinlesem. Ancak işte o günün kitapları, yani bizim kuşak bunu görmedi. Yani bunu ben bütün samimiyetimle isterim. E o zaman bugünün gençleri de, bugünün gençleri de yani altmışlı yılları, yetmişli yılları, seksenli yılları, doksanlı yılları canlı, fiilen yaşamış, acısını çekmiş, sevincini yaşamış e, kişilerle e, konuşarak e, öğrenebilir. Tabii o, o gençlere de bunu e, bağımsız ve e, tarafsız anlatma sorumluluğumuz var. Böyle bir görevimiz var. Yani kendimizi, bakın ben sizin önünüze işte şey yaparken ne dedim? Hem Erbakan'dan örnek verdim, hem Türkeş'ten örnek verdim, hem Ecevit'ten örnek verdim vesaire. Niye? Çünkü o yani gerçeği bu. Yani bunların içerisinde birisini alıp da böyle bir hedefimiz vardı diye onun üzerine şey kurmadı. Siz de bugün sosyal demokrat olursunuz, milliyetçi olursunuz, ne bileyim ben, yani bunda hiçbir mahsur yok. Beyninizi yabancılara kiraya vermedikleri, vermediğiniz sürece beynini yabancı ülkelere, yabancı istihbarat örgütlerine kiraya vermemiş her insanın söylediği her şey önemlidir. Her düşündüğü her fikir önemlidir. Bunu tartışmalıyız, bunu konuşmalıyız. Ya sen beni ikna edeceksin ya ben seni ikna edeceğim. Başka türlü nasıl yol alacağız? Yeter ki o, konuştuğumuz şey e, kiraya verdiğimiz beynimize enjekte edilmiş e, fikirler, e, görüşler e, uzun vadede başkalarının çıkarına e, hizmet edecek düşünceler e, şey yapmasın, olmasın. Efendim bugünkü gençliğimizle e, geçmişimizi e, böylece e, bağdaştırmaya çalıştıktan sonra e, bir anket e, sonucu aktararak e, programımızı kapatmak istiyoruz. Malum Doğu Avrupa'nın gündemi Ukrayna meselesi çok fazla ilgi görmese de biz değişik bakış açılarındaki kişilerin fikirlerini aktarmaya çalışıyoruz. Bununla ilgili de işte E C F R diye Avrupa Dış İlişkiler Konseyi diye Almanya merkezli bir kurum beş bin beş yüz yirmi dokuz kişiyle bir anket yapmış. Yani şey online anket yapmış. Buna göre Polonyalıların yüzde yetmiş üçü Rusya'nın bu yıl işte Ukrayna'yı işgal edeceğini düşünüyormuş. Anketin konusu bu. Yani Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini düşünen Polonyalıların oranı yüzde yetmiş üç. Polonya'dan sonra bu fikirde olanlar, yani Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini düşünen, en çok düşünen ülke ise Romanya. Yani Rumenlerin de yüzde altmış dördü Rusya'nın Ukrayna'yı işgal edeceğini düşünüyor. Bu oran İsveç'te yüzde elli beşe, Almanya'da yüzde elli ikiye, Fransa'da yüzde elli bire ve Finlandiya'da, Fransa ve İtalya'da yüzde elli bire, Finlandiya'da da yüzde kırk dörde düşüyor. Bu saydığımız yedi ülkenin halkı Ukrayna'nın işgaliyle ilgili de bunları düşünüyormuş. Efendim bugün söyleyebileceklerimiz bu kadar. Yarın akşam saat on dokuzda buluşmak ümidiyle herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.